Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Şimdi sizlere kuşlarımız hakkında bilgi ve bakımı ile ilgili biraz bir şeyler anlatmaya çalışacağız.
Kuşlarımızla ilgili anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi bizim on tane toplamda kuşumuz var. Burada sultan papağanımız ve jumbolarımız var.
Jumbolarımız.
Jumboları Nehir Hanım tanıtacak. Sultan papağanını ben tanıtacağım. Bakımlarını da ben anlatmaya çalışacağım. Şimdi sultan papağanımız iki tane, bir dişi bir erkek Uf, yapıyor şu anda bana. Elimi kafese soktum. Şimdi e, bunlar çekirdeği daha çok çekirdek seviyorlar. Karışık yemleri var, çekirdekli. Yulafları var. Yulaf veriyoruz. Vitamin veriyoruz. Sularına vitamin koyuyoruz. Bugün koymadık çünkü her gün suyunu değiştiriyoruz. Bir gün vitamin veriyoruz. Bir gün sularına normal temiz su veriyoruz. İşte çekirdekli yemleri e, alıyoruz. Karışık bir şekilde e, veriyoruz. Bir de ayrıyetten e, muhabbet kuşlarının yemlerinden e, bizim akıllı yemliklerimiz var. Akıllı yemliklerimize koyuyoruz. Karışık bir şekilde. E, yani her çeşit yem var hemen hemen. Vitaminli. Onlar da vitaminli. E, sultan papağanlarımıza veriyoruz. Bunlar yaklaşık beş aylık. Aldığımda dört aylıktı. Bana bize geldiğinde bir ay oldu. Şu anda beş aylıklar. E, yuvalığı takmamın nedeni e, yuvalığa alışsınlar. Biraz hani sultan papağanları biraz şey e, nasıl diyeyim, çabuk alışkın olmayan kuşlar. Böyle yuvalığı tanısın, korkmasın diye e, bazı şeyler alsın diye erkenden koyduk ve yuvalığı tanımaya başladı yeniden. E, konuşmaları şu anda yavaş yavaş yeni yeni öğreniyor konuşmayı. Babacıktı, işte cici kuş gibi kelimeleri söylüyor. Ama tam anlaşılır olmuyor şu anda. Ee, bazen aşkım diyor. Mustafa Kemal Atatürk'ü biraz net anlaştırıyor. Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk. Evet, sultan papağanlarımız böyle. Erkek olan zaten çevirmeye çalışıyor. Ee, kız olan da çevirmeye gayret gösteriyor. Bazen e, o da şey yapıyor. Biraz daha geç öğreniyor. Nasıl öğretiyorum? Ses kaydıyla öğretiyorum ben. Ses kaydı yaptığım için ses kaydıyla öğretiyorum. Şimdi jumbolar. Jumbolar da bize geleli bir ay oldu yaklaşık. Değil mi Nehir?
Evet.
Anlat. Şimdi kaç ay oldu? Bir ay oldu bize geleli. Beş aylıktı geldiğinde.
Altı aylık.
Evet. Altı aylık.
Nasıl bakıyorsun buna? Ne yapıyorsun?
Akıllı yemliğini e, normal muhabbet kuşu yemi koyuyoruz.
Karışık ballı bir şekilde.
Karışık.
Karışık yemleri var. Bunda arada karışık yem veriyoruz.
Evet.
Bunlar sebze sevmiyor. Daldarı da sevmiyor. Bunlara daldarı veriyoruz. Sultanlarımız daldarıyı çok yiyor, seviyor. Hatta içine koyduk bugün. Daldarısı var burada.
Jumbolar e, daldırı ve kraker yemiyor.
Bunun... Evet, krakeri sevmiyor. Jumbolarda kraker sevme şeyi yok. Yemiyorlar. Sadece yem yiyorlar onlar. Daldarıyı da yemiyorlar. Bunlar daldarıyı çok seviyor. Diğer kuşlarımız da daldarı yiyor. Hatta bunların var. Bunların altına kum koyduk. Biz hatta e, kedi kumu. Sultanların altında kedi kumu var.
Kokusuz.
Kokusuz kedi kumu. Ama e, jumbolarda yok.
E, yok.
Jumbolara e, arada tel olduğu için gazete koyuyoruz.
Gazete. Gazete.
Gazete, arada tel olduğu için gazeteyi de yiyemiyorlar. O yüzden bir zarar görmüyorlar. Kedimi seradan korumak için şöyle dolap yaptırdık. Bunun yanları ve üstü delik kesik, önü cam. Ön cam, üstü kesik, yanlar kesik komple e, hava alması için.
Yanları.
Hani neden o dolabın içinde diye düşünüyor olabilirsiniz. O dolabın içine her kedimiz her an zarar verebilir e, endişesini taşıdığımız için normal şartta zarar vermiyor ama
Şu anda sinsice yaklaşıyor ama.
ama zarar vermiyor. Zarar vermedi ama bu vermeyeceği anlamına gelmez diye biz tedbir amaçlı ne yaptık?
Evet.
Dolap yaptırdık.
Dolap yap.
Ne zaman yaptırdık? Tabii ki kuşlarımızı aldığımız zaman.
Evet.
Bizim ilk kuşlarımız aslında hangileri? İsimleri söyle.
Mavişle misket.
Evet. Bunların adı ne? Sultanlara.
Şakir'le Şehri.
Evet. Şahriye ile Şehriye. Kim koydu bunun adını?
Şakir'i ben buldum. Diğerini de annem.
Şehriye'yi de annem koydu. Şakir erkek olanın adı. Hangisi erkek olan?
Gri olan.
Gri olan erkek. Diğeri de kız olan.
Bunların adı yok.
Bunlara isim koymadık. Ee, kanalımıza abone olup bize isim tercihinde bulunan olursa e, koyabiliriz.
Şunu da Dombili.
Biz genelde Dombili demeyi tercih ediyoruz şimdilik.
Hayır. Evet. Şunu da Dombili.
Dombililer diye adlandırdık. Bunların e, ikisi, dördü hemen hemen aynı zamanda gelme evimize. İki zaman evet.
Sadece bunlar bir gün önce gelmiş.
Yani onlar hemen hemen aynı zamanda geldi. Bizim ilk kuşlarımız misketle maviş. Misket ve maviş yumurtlayan kuşumuz. İkinci kuluçkasında. İkinci kuluçkasında kaç yavrusu var?
Normalde dört tane yumurtası vardı. Sadece iki tanesi.
Evet, sadece iki tanesi çıktı. Onları göstereceğiz. Önce şunları yerine koyalım.
Önce bunları koyalım. Oraya gideceğiz. Hatta onları alalım buraya. Gel bakalım. Evet. Evet, dombilileri de koyduk. Şimdi gidelim.
Şimdi
Onları alalım.
ben albinoları
Tamam, sen o albinoları al. Ben de misketle mavişi alayım. Gel bakalım. Misketle mavişi biz rahatlıkla yaklaşabiliyoruz çünkü bize alışkın bir kuşlar. Bize alışkın oldukları için hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz öbür taraf.
Ha.
Öyle bizi şey yapmıyor, rahatsız olmuyorlar.
Evet, şu an ikisi de burada.
Yani
Mavi misketinde.
bunlar albinolar, sarı albino ve e, beyaz albinolar.
Beyaz.
Bunların isimlerini Nehir Hanım neydi? Beyazların ismi neydi?
İnci ve incir.
İnci ve incir. Sarılar, sarışın ve evet. Öbürünün adını unuttun mu?
Evet.
Neden unuttun? Limon değil miydi?
Evet.
Sarışın ve limon.
Normalde misketin adını da misket limonu koyacak.
Yani misket. Bunlar da bize geleli, bu albinolar da bize geleli yaklaşık bir ay oldu.
Bu da. İki aylıklar galiba.
Bir, iki ay, iki aylıklarda evet. İki aylıklarda şu anda bunlar da üç aylık.
Üç ay.
Yaklaşık üç aylık civarındalar. Küçük. Bir tanesi çok şişman. Karnı biraz büyük ama o göğüs kısmı biraz şişman. Neden onu biz de bilmiyoruz.
Evet.
Duruyor öyle. Güzel, sağlıklı sonuç olarak. Burada misketin, Maviş ve misketin ikinci kuluçkası.
Mavişle misket.
İlk kuluçkaya ne oldu? Önce onu anlatalım. Değil mi Nehir Hanım? Ondan sonra bunu anlatalım.
Evet.
İlk kuluçkada bizde üzücü şeyler oldu. Ee, ilk kuluçkada dört yumurta yaptı yine. Ama üçü çıktı.
Biri çıkmadı.
Bir tanesi boş çıktı. O üç yumurtanın e, bir tanesi, yani çıkan son yavruyu beslemedi. Beslememiş Misket Hanım.
Diğer kuşların altında kalmış.
Diğer kuşların altında kalmış. Görememiş muhtemelen. Biz de fark edemedik.
O acemilikti zaten, ilk kuluçkamızdı. Biz de bilemedik. O yüzden e, iki yavru büyüdü.
Bir tane.
Normalde tüylendi. Yeme düştü.
Evet.
Ama yeme düştükten sonra e, birinci ilk çıkan yavru değil, ikinci yavru bir sabah uyandığımızda ölmüştü.
Ayır.
Maalesef ki üzücü bir şekilde kafeste ölü, ölü bulduk. Hani anne dövdü falan değil, çünkü ayrı kafesteydi. Anne dövmedi.
Evet.
Ayrı kafese almıştık.
Normalde yuvadan.
Yem yiyorlardı. Sonra öbür yavru ne oldu? Öbür yavruyu da babama verdik.
Evet.
Onlar da şu anda yaşıyor. Çok şükür onda bir sıkıntı yok. Sağlık durumu iyi.
Babasına benziyor.
Aynı, evet, mavişe benziyor o yavru. Burada dört yumurta var. Dört yumurtanın e, ikisi çıktı. Göstermeyeyim mi? İkisi Nehir'cim, ikisi çıktı, ikisi duruyor. Yani çıkmadı.
Hera geliyor.
Çıkmayacak muhtemelen. Çünkü boş muhtemelen.
Evet.
Muhtemelen ikisi boş. Bu arada biz e, üzücü bir olay daha yaşadık bu kuluçkada. Yani ikinci yavru kuluçkadan çıktıktan bir gün sonra biz bir üzücü olay yaşadık. E, misket yavrusunu yuvadan attı.
Yuvadan attı.
Ama neden attı? E, onun da bir nedeni var.
Biz sultan papağanıyız.
Biz ondan önce Sultan Papağanlarıyla bir akşam, yani o e, yuvadan attığı günün akşamı, yani sabah bizim bulduğumuzda sabahtı zaten, muhtemelen gece attı yuvadan. O gece biz akşam Sultan Papağanlarını salmıştık. Onlarla oynuyorduk. Elimize geliyordu, işte uçuyordu. Muhtemelen onlar tehdit olarak algıladı. Ve e, sabah kalktığımızda yuvada e, şeyi, tabii ki yavrunun biri yoktu. Baktık kafesin içinde de yoktu. Meğersem yuvalıkla telin arasına sıkışmış. Oraya düşmüş. Yaşıyordu çok şükür. Oradan aldık, yuvaya koyduk. Annesi beslemez zannettik ama annesi besledi.
Besledi.
Gayet normal bir şekilde arkadaşlar besledi. Ve e, şu anda aşağı yukarı bir hafta oldu o çıkalı. Yani yedi günlük şu anda ikinci yavru çıkalı. Öbür yavru da dokuz günlük. Yarın on gün olacak. Ve şu anda sağlıklı bir şekilde besliyor. Gayet normal. Ama işte bu yavru atması biraz sıkıntı oldu. Yani tehdit algıladığında arkadaşlar kuşlarınız yuvadan yeni doğan yavruyu bes bakamayacağını, yani koruyamayacağını düşünerek yuvadan atıyor.
Yuvadan atıyor.
Onu hani ben araştırdım, internette bulamadım neden olduğunu. Daha sonra öğrendim ben.
Besledi.
Ee, bunun başka bir dışarıdan tehdit olarak algılayacağını öğrendik ve onu tehdit olarak görüyor. Gördüğü için bakamayacağını düşünüyor. Kediden hiç korkmuyor bunlar.
Maviş ve Sultan kediyle iyi anlaşıyorlar. Hiçbir şekilde.
Ama Hera onlardan korkuyor.
Hera kuşlardan korkuyor. Değil mi Hera?
Evet.
Sen korkuyor musun kuşlardan? Korkuyor musun? Senden korkmuyor ama Maviş ve Misket. Çünkü seninle beraber büyüdüler. Yani sen biraz küçüktün onlar geldiğinde, bebektin. Alışkınsınız birbirinize. Bak yaklaştıralım. Şu anda hiçbir şey yapmıyor.
Sadece kokluyor.
Yani. Kanat çırptıklarında korkuyor zaten. Hani hiçbir şekilde tehdit olarak görmüyor. Alışkın ee, şey bizim önceki kuşlarımız. Onlar da zaten bir yıllık kuşlarımız. Bir yıldır bizde.
Evet.
Özellikle Misket bir buçuk, bir buçuk yıl oldu galiba, evet.
Misket bir, bir buçuk yaş.
İkinci kuluçkası. on ikinci ayda bir kuluçka aldı. Şu anda ikinci kuluçkası. Yani bir buçuk yıldır bizde. Diğeri de aşağı yukarı altı yedi aydır bizde. Hatta daha fazla.
Yedi aylık ya da sekiz aylık.
yedi aydır bizde. Yani Misket'le aynı yaşlılar. Yaşları aynı zamanda sonradan aldım. Misket e, kızgınlığa girdi diye öyle bir şey yapalım dedik. Aldık. Çiftleştiler. Ve yavrularını alıyoruz. Çok şükür şimdilik bir sıkıntımız yok. Evet arkadaşlar, bizleri e, anlatacağımız şeyler bu kadar. Beslenmeleri hepsi aynı. Vitamin ve e, yem.
Aynı.
Bunların altında da gazete serdik. Kum sermiyoruz. Bunlarda gazete var. Kum yok.
Sadece bunlara bir kere kum koydum.
Evet, bir kere kum koyduk. Teşekkür ederiz bizleri izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.
Abone ol. Bildirim zilini açmayı unutmayın.
Sorularınızı varsa yorum yaparak cevaplandırmaya çalışırız.